Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabloya satacağız.
Hadi açın bakalım kime ne çıkacak.
Çok sert benimki. Benimki bence bu şey ya. Hesap makinesi çıktı. Sakızı suya koyun. Çıktı mı?
Ne çıktı kızım?
Ya. Ana, anne izin ver bu.
Bakayım. Top sahası çıktı.
Tamam.
Ya ben bakamadım.
İçine koy.
Aa yüzük çıktı galiba sana.
Ya bu yak ya.
Aynı şey çıkıyor.
Tam kutuyu ver onu alsın.
Şey yani
Al anneciğim.
Anne.
He bana yüzük çıktı.
Efendim.
Yüzük çıktı Taha'ya.
Bir isteyeceğim bir dakika. Ya ya bu yok.
Arkadaşlar.
<laughs> Anne gitsin.
Gel Ali'cim. Ali senden hiçbir şey kurtaramıyoruz Ali. Hiçbir şey kurtaramıyoruz. Hayır gel beraber çekelim. Bak abiyle ablayı. Hadi bak bak bak. Bak.
Baba bir istesene ben bir istiyorum.
Bana çok değişik bir şey çıktı arkadaşlar.
Ne çıktı? Bakayım.
Bak.
Önünü bakayım anneciğim.
Bak.
Hmm. Aa şey şey çıkmış.
Mustafa.
Tavus kuşu gibi çıkmış.
Ya ya bu yak onu ben bir isteyeceğim.
Gel.
Ya.
Benim son bir tane kaldı.
Mustafa.
Tamam.
Ya benim sakızım nerede?
Bu da çok sert.
Sakızım nerede benim?
Bulursun aşkım.
Benimki daha da sert.
Hesap makinesi kime çıkacak bakalım. Yine çıkmayacak kesin. Şans kimden yana?
Benim
Rana'dan mı, Taha'dan mı?
ya anne keşke bir koyarsaydın çıkardı.
Bir koli.
He?
Evet.
Bir koyu.
Bir koli nasıl alayım anneciğim?
Ya ama anne çıkmıyor.
İnşallah onu da yaparız.
Bu benim mi? Benim atma.
Merdiven çıktı.
Merdiven tamam.
Bitti belki.
Tamam.
Çıkmadı.
Satış çiğneyeceğim ben. Seninkinden ne çıkacak? Acaba? Arkadaşlar merak ediyor musunuz sağın içinden ne çıkacağını?
Ediyorlardır belki. <laughs> Ne oldu Taha?
Açamadım.
Çöplerinizi toplayın.
Bakın.
Hmm.
Çok güzel bir şey çıktı.
Bir dakika ya.
Abone olmayı, linke basmayı ve like atmayı unutmayalım.
Abone olmayı ve linke basmayı unutmayalım. Sık. Anne sık.